Abi süper. Aa karşıda karşıda.
Evet, kaçan balıktan sonra bu sefer bir tane sağlam yapıştı yine.
Oo, su yüzünde geliyor. Kenan sakın boşluk verme.
Evet, suyun üzerinde geliyor.
Boşluk verme, o gene zıplayacak.
Bo- boşluk ve fena bir şey değil.
Şunu kalamasını sık ya.
Biz kaşığı kaptırdık ama Kenan inşallah kaptırmayacak.
Tamam. Tamam.
Bunu alacağız.
Çok takla attı, o kurtulamaz.
Evet. Bizimki vallahi takla attı, kaşığı da aldı gitti.
Tamam, son yirmi metre.
Hadi bakalım.
Mavide.
Yavaş yavaş yavaş.
Vallahi bugün şov yapıyoruz gibi.
Dördüncü balık.
Kaçanlar, kaşığı alanlar, uğurlu kaşık bırakanlar, klips koparanlar.
Darlık, darlık rehberiniz Hacı Yavuz'la birlikte diyelim.
Evet. Klips koparanlar,
Hacı geldi. yirmi
Gelsin.
ipi patlatanlar derken
metre, on metre. on metre. Bak.
İpi kopanlar, çelik bedeni açılanlar.
Uzat, kepçeyi uzat, kepçeyi uzat.
evet arkadaşlar,
Gel gel bakma, ben kepçe su. Korkma sen.
şimdi
Geldi, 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 geldi.
Gel.
Aa görüktü, görüktü.
tamam, ben balık göründü gördüğünüz gibi.
Ayna görüktü.
Gelsin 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 gelsin.
Tamam, döndü o, döndü, döndü, döndü.
Sonra dönmüş o ya.
Gelsin gelsin hadi.
Aman aman haydi!
Ya hacı nasıl sokuyorsun ya? Yapma gözünü seveyim ya. Böyle daldırılır mı kepçe ya?
Yolunu hissettik. <laughs> Hadi avrat.
<laughs> Kaçanlar derken maalesef bu da gitti. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Abi öyle kepçe sokulmaz ya.
Ulan ey balıktı ya.
Gözünü seveyim ya.
Geçmiş olsun.
Ulan oğlum içinden çıktı hayvan ya.
Ya abi yanlamasına kepçeye balık sokulur mu ya? Kafadan sokacaksın ya.
He oğlum biz birer tane tuttuk. Sana nasıl iki tane tutturayım ben, manyağa bak.
Hadi geçmiş olsun. <laughs>